Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi iki bin on dokuz model Focus aracımızın içindeyiz, seyir halindeyiz. Size aracımızda bulunan e, bir özellikten bahsedeceğim. Aracımızdaki e, bu özellik adaptif cruise control ve şerit ortalama. Sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Aracımızın ön taponun içinde e, radarımız var. Bu radarımız öndeki arabamızla sürekli mesafeyi ölçüyor ve bizim ayarladığımız e, boşluğa göre gördüğünüz gibi ekranda e, araçta mesafemizi korumayı sağlıyor. Ve artı e, sistemimiz şerit takip sistemiyle entegre bir şekilde çalışıyor. Ve e, aracımızın direksiyonumuzun üstündeki bu şerit ortalama tuşuna bastığımız zaman aracımızın şeridin ortasında seyretmesini sağlıyor. Ve bu sistem aktif olduğu zaman ekranda gördüğünüz gibi uyarı ışığı yeşile dönüyor. Şimdi sinyali verelim. Gördüğünüz gibi yeşil söndü. Aracımız öndeki aracı geçtiğim için gördüğünüz gibi hızlanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi aracımız şeridi tekrar okudu. Gördüğünüz gibi şu anda direksiyonu bıraktım. Aracımız kendi şeridin tam ortasında stabil bir şekilde seyrediyor. Tabii ki bu sistem e, tam otonom bir sürüş değil arkadaşlar. Sistemimiz güvenlik açısından belli bir süre sonra e, direksiyonu tutmamızı istiyor. Aslında epeyce bir süre gidiyor. Ben bunun e, kısa bir denemesini yaptım. Belli bir süre gittikten sonra aracımız kendi kendine yavaşlamaya başlıyor güvenlik için. Son safhaya kadar getiremedim. O öyle bir yol olmadığı için. Mesela şimdi e, şu şekilde küçük bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi ellerinizi direksiyondan tutun sarı dedi. Şimdi kırmızıya döndü. Tutun dedi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız hızını düşürüyor. Yani bu şekilde aracımızı gördüğünüz gibi yüze kadar düşürdü. Yani tamamen durdurmaya kadar gidecek gibi. Şu anda otobanda olduğum için onu deneyemiyorum arkadaşlar.
Çok stabil çalışan güzel bir sistem. Adaptif cruise kontrol önceki seri aracımda da vardı. Ama bu araçta daha seri ve e, şerit takip sistemiyle kompakt bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene yüz otuza çıktı hızımız. Şöyle şerit takip ekranına geçelim. Gördüğünüz gibi öndeki aracı algıladığı zaman araç resmi geliyor. Ve aracımızın hızı öndeki araca göre yavaşlamaya başlıyor arkadaşlar. Direksiyon manevralarını da hafif hafif yapıyor aracımız dönüşlerde. Ama tabi bu sistemde güvenliği elden bırakmamak lazım. Kaza riski açısından ne kadar da stabil güzel bir sistem olsa da bir insan kadar zeki olamaz kesinlikle arkadaşlar. Öngörüleri her şey sensörlere dayalı olarak çalıştığı için bu şekilde arkadaşlar. Diğer özelliklerden de araçtaki diğer videolarımda bahsedeceğim. Videosunu çekmemi istediğiniz bir özellik varsa ekstra belirtilebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.